Gökhan abi biz bu karşı takımı şimdiye kadar hiç yenemedik. Bak sana güveniyorum.
Oğlum sen Gökhan abine güven. Üçlük yüzden %3. Yani hepsi yüzü de üçlük giriyor.
Hadi ya.
Tabii oğlum. Hele smaçlarım akbil basar gibi smaç basıyorum oğlum ben.
Smaç mı? Bu kadarına da inanamam be abi.
İnan. Ters smaç, düz smaç, 360 derece smaç. Her türlü basıyorum.
Abi göster o zaman kendini. Yenelim şu karşı takımı da hakkının havasını söndüreyim ben de.
Rahat ol bende, maç bende.
Yenilmeye doymadınız galiba.
Doyduk, doyduk da bu sefer yanımda bir yıldız var Hakkı.
Hani? Nerede?
Senden bahsediyorum Gökhan abi.
Ha evet. Taktik, pratik, sahaya tam hakimiyet.
Görelim bakalım. Hadi çocuklar.
Emin yaparsın sen.
Uğur sende.
At. Gökhan abi. At. Emin buradayım. Boştayım.
Şuna bak. Atamadı. Hehe.
Emin buradayım. At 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 at.
Gökhan abi ne yaptın ya? Dalga geçiyorlar bizle.
Tüh ya tutmadı.
Abi hani sen üçlük kralıydın ya? Potayı tutturamıyorsun daha.
Bilgisayarda oluyor da burada niye olmadı bilmiyorum.
Bilgisayarda mı?
Oğlum ben NBA'de acayip üçlükler atıyorum. Hele smaçlarım var ya efsane. Burada niye olmuyor bilmiyorum ya bilmiyorum.
Olan oldu abi, olan oldu. Bittik biz.
Aynı taktik, aynı ben. O da basket, bu da basket. Allah Allah.
Rezil ettin beni Gökhan abi. Sana güvenmiştim ya.
Tamam oğlum dert etme ya. Sen şunlarla internet üzerinden bir maç ayarla. Bak Gökhan abi sanal sahalarda nasıl fırtına gibi estiriyor. Şunu bana bırak yalnız.